Merhaba arkadaşlar, bugün Manyakça Oyunda size bugün mod göstereceğim arkadaşlar. Modumuzun şeyi ne bakalım, bir düşüneyim. Herhalde Desnogans'tı. Evet öyleydi. Desnogans yani ee, bir silah modu. Artık şey yaparız, bakarız onlara da. Gördüğünüz üzere bir sürü silahımız var. Hepsini tek tek deneyebilir miyiz? Deneriz gibi geliyor. Hop, tık tık. Dur, aynı şeyi yeniden aldık. En sevdiğimleri en sona saklayacağım arkadaşlar. Bunlar kullanılmıyor tabii ki de. Bunlar. Bu da kullanılmıyormuş. En ilk başta Smoke Grenade. Grenade. Her neyse. Atıyoruz arkadaşlar. Ve sis bombası, gördüğünüz gibi sesi biraz kıs. Sis bombası. Bu sis bombası. Bu molotov. Bunu hiç fragment neymiş? Fragment grenade. Lan ne? İnek la o. Bir dakika bakın arka. İnek bu, inek. Bakın şimdi. Sesi duydunuz mu? Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Duymuşsunuzdur, ben yine soruyorum yani. Bakın burada da et çıkacak. Çıkmadı. Bak bak bak. Hareket ediyorlar. Et var bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Texture pack sayesinde olmuş böyle şeyler. Bakın şimdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu paraşüt. Paraküte. Pataküte. <laughs> Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Çok yüksek bir yerden atladığımızda gördüğünüz üzere paraşüt açılıyor. Açılıyor, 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 açıldı daha doğrusu, iniyoruz. Eğer hızlı inmek istiyorsanız şunu böyle yaparsınız. Tık, yeniden açılır. Hop. Tam ineğin yanına. Ne yapıyorsun kanka? Bu en sevdiğim bıçak. Zaten tek bıçak da bakın arkadaşlar. Her türlü şeye tek atar. Tek atıyor. Ve lazım olan bunu yapmak için tek üç tane şey vardır. Üçü de Iron Ingot. Yani şunlar arkadaşlar. Geç. Bu da değil. Burada. Şu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu. Bu da Reach Shield. Yavaşlatıyor, şey yapıyor ama vuruşları şey yapıyor. Hmm, engelliyor. Gücünü azaltıyor. Damage yemenizi azaltıyor. Sıra geldi şuradan böyle. Şu ak yedi. Hoppa hoppa hoppa. Avuk ne lan? Ne saçma isim koymuşlar. En ilk bizonda başlayalım. Hepsi ok atıyor arkadaşlar. Hepsi ok atıyor ama çok iyi bir şey bakın. Hop, sniper'mış. Tek attı kafadan. O bir de bu var, bu var arkadaşlar. Bir canlı göstereyim. Canlı yok mu hiç?
Görmüş toprakmış. Her neyse arkadaşlar. Şuraya tık. Gördüğünüz üzere tık. Bir atışta patlatıyor. Avuk. Bu da onun şeyi ama patlatmayan bu. Yok bu taramalı. Yok. A T dört. A T dört mü? Aynen A T dört. Bu da A K yetmiş dört. Hepsini göstermeyebilirim arkadaşlar. Çünkü telefon hafıza çok az. Bu da keleştir. Magnum. İyiymiş yine. Bakın arkadaşlar, en sevdiklerimi bir sıraya alayım. Birinci sırada bu var. İkinci sırada bu var. Üçüncü bu. Dördüncü bu. Bıçaklar zaten şey. Bu minigun'ın şeye bakın arkadaşlar. Bu da arbalet ama dürbünlüsü. Sese bakın. Ve güm. Bu herkes bil-, anlamıştır zaten görünüşünden. Pataküte. Ve manyakça oyundan arkadaşlar bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hele hele abone olmayı yine unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar. Kendinize çok iyi bakın tekrardan.